Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün değişik bir video çekeceğiz. Böyle bir sohbet havasında olacak. Sohbet muhabbete geldik. Normalde her zaman derdim ki bilgisayarları açın. Ben kod yazarken sadece izlemekle kalmayın. Bu bir Netflix dizisi değil derdim. Bu seferki harbi muhabbet yani. Cidden muhabbet. Bana son zamanlarda şöyle bir şey geldi. İnternet bağımlılığı. İnsanlar internetsiz yaşayamamaya başlamış. Yani özellikle bu genç nesil bütün gün telefon, tablet, bilgisayar başında ömürlerini çürütüyormuş. Değerli gençler, dışarıda bir dünya var. İşte güneş doğuyor, kuşlar uçuyor, kelebekler uçuyor falan. Haberiniz vardır umarım. Yani siz kendinizi birkaç pikselden oluşan bir ekrana hapsettiğinizde dışarıda var olan hayatı kaçırıyorsunuz. Evet, bilgisayar, teknoloji bizim her şeyimiz. Ama bir yere kadar. Yani her şeyimiz dediysek sadece ekranın içinde yaşayalım demiyoruz arkadaşlar. İşimizi görecek kadar kullanalım. Telefonu, tableti, bilgisayarı, hepsini. Ama belirli bir yerden sonra buna dur dememiz gerekiyor. Otokontrolümüz olmalı. Mesela sen Python kodlama öğrenen birisin diyelim ki. Günde buna ve haftada iki üç saat ayırsan, örnek veriyorum, okulda vesaire bir kurs merkezinde bunu görüyorsun. Eve gittin, haftada sen buna iki üç saat ayırsan, örnekleri yapsan, daha sonra kendi hayatına baksan zaten senin için yeterli olacak. Yani arkadaşlar böyle bütün günümüzü bilgisayarlara ayırmamız doğru bir şey değil. Ayrıca şöyle bir gerçek var. Kodlama için ayırsanız zaten duracağınız yeri bilirsiniz. Ama sizler maalesef oyuna ayırıyorsunuz ya. Dışarıda arkadaşınla, arkadaş ortamında konuşup sohbet edip bir şeyler öğrenmek varken neden P U B G'deki o item'ı aldığını öve öve anlatıyorsun? Yok gelmiş uzaktan atış yapmış, oyuncuyu vurmuş. Tamam da o dijital bir şey.
Orada sadece kodlar var. O kodlarda kill kısmı true oluyor. Bu kadar. Ya olaya böyle bak. Bak, eğer ki bir dizi izliyorsan o dizideki her şeyin bir senaryo olduğunu, saçma bir şey olduğunu anlarsan izlemek istemezsin. Ben dizi izlemiyorum. Hepsi kurgu. Ha, yabancı dizi izliyorum. Neden? Çünkü farklı bakış açıları kazandırıyor. Arada bir izliyorum. Sen de o oyunda hepsinin bir oyun olduğunu, tamamen bunun sadece sizi bağımlı yapmak, uygulama içi satın almalarla sizden para kazanmak için hazırlanmış bir kod bütünü olduğunu bilirseniz belki de bu kadar bağımlı olmazsınız arkadaşlar. Oyun firmaları bilerek bağımlılık yapacak oyunlar geliştiriyor. Sizler de bu oyunu oynuyorsunuz. Bir süre sonra bağımlı oluyorsunuz. Artık sanki bu bir statü sembolü oluyor. İşte şu oyunda şu kadar level'a geldim. Daha sonra gerçek paranı saçma sapan bir şey için harcamaya başlıyorsun ya. Oyundaki e, silahlar için gerçek para harcıyorsun. O parayla arkadaşlarınla çıksan dışarı, bir kahve içsen, sohbet etsen, herkesten belirli bir bilgi kapsan, sana belki hayatın boyunca çok büyük faydası dokunacak. Belki de hayatını orada öğreneceğin bir bilgiye göre yönlendireceksin. Mesleki yönelimin, kritik kararları belki o şekilde belirleyeceksin. Yani o yüzden ekran bağımlılığını lütfen sonlandırın. Bağımlı olmayın. İradeli insan hiçbir şeye bağımlı olmaz. Hiçbir şeye bağımlı olmayın arkadaşlar. Çok fazla oyun bağımlısı mısın? Ve sana sadece oyun bağımlısı olma mı diyorlar. Bence saçmalık. Bir insana oyun bağımlısı olma dediğinde çözmüyorsun ki. Sadece bir şeyler söylemek istiyorsun. Biliyor musunuz, ben de eskiden küçükken oyun bağımlısıydım. Evet, ben. Pişman mıyım? Sanki. Nasıl çözdüm bunu söyleyeyim. Şimdi bizler arkadaşlarımızla dışarı çıktığımız zaman şunu düşünürdüm. Dışarıdayken bile, sosyal hayattayken bile. Şimdi eve gidip açacaksın Max Payne'i. Fena bir Max Payne oyuncusuydum. Max Payne'i açacaksın. Yanında Fanta ve peynirli Doritos. Günler bitmesin. <laughs> Böyle düşünüyordum arkadaşlar. Ben de bu yollardan geçtim. Sonrasında ileride yaşınız ilerledikten sonra aslında bunun tamamen bir saçmalık olduğunu, o anda zamanınızı çöpe attığınızı anlıyorsunuz.
Ee, kesinlikle arkadaşlar. O anda zamanımı neye ayırabilirdim? Mesela daha fazla kitap okuyabilirdim. Değil mi? Bana ömür boyu bir şey katacak ya bu kitap okumak. Ee, ne bileyim, insanlarla iletişime daha çok vakit ayırabilirdim. Şu anki halimden eminim hani beni çok daha öteye taşıyacaktı. Ben de oturuyordum böyle bir asosyal gibi oyun oynuyordum arkadaşlar. Ama bir yerde bunun yanlış olduğunu anladım. Orada kestim bunu. Artık şu anda bilgisayar oyunu hiç oynamıyorum zaten. Uzun yıllardır oynamıyorum. E, hatta bana sorduklarında oyun benim için bir zaman kaybı. Birkaç kere denedim, inanır mısınız? Dedim hani oyun videosu çekeyim diye bilgisayarıma oyun kurdum arkadaşlar. İnanın o kadar sıkılıyorum ki artık oyun oynarken hiç keyif vermiyor. Sıfır. Sıfır ya. Ben eskiden Need for Speed, FIFA bağımlısı biriydim. Hiç keyif almıyorum şu anda oyun oynamaktan. Sadece zamanımı çöpe atıyorum gibi hissettiriyor. Dizi izleyemem. Bahsettiğim o mesela e, televizyonda saçma sapan diziler dönüyor. İzleyemiyorum arkadaşlar. Çok sıkılıyorum. Zamanımı çöpe atmışım gibi oluyor. Coding, kodlama. Evet, sıkı bir şekilde kodlamaya vakit ayırıyorum. Doğru. Ama orada her kodlamada bana bir şeyler katıyor. Örnek veriyorum, Flutter'da şimdi Raised Button kısmını öğrendiysem, veri tabanından veri aktarıyorsam buraya, daha sonra drop down menüyü öğrenip uygulamamda onu kullanıyorum. Yani hep bana bir şeyler katan ve bunu günlük hayatta, yazılım hayatımda kullandığım şeyler. Bunlar üzerine çalışıyorum arkadaşlar. Kesinlikle oyun vesaire zamanımı çöpe atacak hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Ve şunu demek istiyorum. Bakın eskiden ben de ekran bağımlısı, oyun bağımlısı olanlar gibiydim. Daha sonradan değiştim. Ya insan demek ki değişebiliyormuş. Ki şöyle söyleyeyim, aramızda hiçbir fark yok. Ben sadece normal bir insanla, sizlerle veya herhangi biriyle kendimi kıyasladığımda yazılıma vakit ayıran biriyim. Tek farkımız bu arkadaşlar. Onun dışında hepimiz aynıyız. Hepimizin zayıf noktaları, güçlü yanları var. Oyuna sadece bakış açınız, beyninizde olayı bitirin. Deyin ki bu sadece bir zaman çalma aracı. Sınava mı hazırlanıyorsun? Sınavda sana Ö S Y M sorular soracak. Sayısal sorular, sözel sorular. Bunları çözmeye odaklansana. Yazılım eğitimi alıyorsun. Diyelim ki seçkin bir yerdesin. Mesela T E D Hatay Koleji'ndesin. <laughs> Ben orada yazılım eğitimleri veriyorum aynı zamanda. Mesela öyle bir yerdesin. Yazılım eğitimlerini alıyorsun ders vakti. Haftada dediğim gibi üç saat vakit ayır. Python'da o hafta ne öğrendiysen onunla ilgili örnek yap. üç saat, daha fazla değil.
Telefon. Mesajlaşmak için kullanma ya. Çok mu mesajlaşmak istiyorsun? Çık bir gün ayarla. Belirli bir gün çık arkadaşlarınla dışarıda gez. Telefonu böyle çözdük. Bilgisayarı sadece kod yazmak, işine yarayan kısımlar için kullan. Tablet de mi var? Tablet olmasın ya. Tablet olmasın. Tablette şöyle kullanabilirsin. Mesela soru çözeceksin. Sözel sorular çok böyle işlem gerektirmiyor. Tabletten onu işaretleyebilirsin. Böyle. Bak, telefonu, tableti, bilgisayarı illaki kullanacaksan üçünü de nasıl faydalı kullanacağını anlatmış oldum. Değil mi? Bu şekilde arkadaşlar, yani bu konuda ben üzülüyorum. Bana diyorlar yani bütün gün telefonla, tabletle oynuyor. Ona mutlaka bir kısıtlama getirmeliyiz. Yoksa telefon, tablet sizin günlük yaşantınızı, sosyal hayatınızı, en önemlisi yaşam enerjinizi elinizden alacak. Arkadaşlarınız sizi bir kere çağıracaklar dışarı. Oyun yüzünden gelmeyeceksiniz. İkinci kere çağıracaklar, yine gelmeyeceksiniz. Bir daha da aramayacaklar. Adam hiç gelmiyor zaten, niye arayalım ki diyecekler. Anladınız mı? Etrafınızda relax biri olarak bilinseniz de aslında oyunlar sizi asosyalliğe itekliyor. Yalnızlığa itekliyor. Bütün gün odana kapanıp R T X üç bin doksan ekran kartıyla oraya ışın, oraya mermi yağdırıyor olabilirsin. Ama bu sadece senin için kendi çizdiğin bir dünya. Dışarıdaki insanların bundan haberi yok. Çünkü o sadece sanal, sadece ekran başında yaptığın saçma bir <laughs> zaman öldürme aracı. Bunu unutma. Play Store'u açıyorsunuz, bir sürü oyun var arkadaşlar. Bunların hepsi çok hasılat yapıyor. Neden? Çünkü sizi bağımlı yapıyorlar oyuna. Sizden para koparıyorlar. Ben şu anda bir oyun geliştirsem, oyun oynamayı çok sevdiğimden mi? Hayır, hiç sevmiyorum. Bağımlılık yapacak bir oyun geliştiririm. Böyle iradesi zayıf insanlar oynasın. Oradan iyi para kazanayım. Bu kadar yani arkadaşlar. Her şeyin sonu sizi kullanarak sizden zengin olan oyun firmalarına dayanıyor. Lütfen. Siz üretin. Siz üretin abi. Gidin Unity'yi öğrenin ya.
Para saymayın hiç Unity öğrenmek için. B T K Akademi var. Devlet destekli. T C E-Devlet ile üye oluyorsunuz. Orada Unity eğitimleri var. O alın Unity eğitimlerini. Takıldığınız yer olursa yazın bana YouTube'dan, yardımcı olurum. Her türlü kim olursa olsun. Bütün Türkiye'deki, Türkiye değil hatta yabancı yorumlar da geliyor bazen. Dünyanın her yerinden takıldığınız bir şey olursa ben de biliyorsam zaten anında yazarım arkadaşlar. Öyle e, bizler, ben sen değil, biz olarak yazılım dünyasında varız. Benim bilmediğim bir şey çıkabilir, siz biliyor olabilirsiniz. Aynı şekilde tam tersi de olabilir. O yüzden yazılımla uğraşan herkes benim için bir dosttur. Benden istediğiniz kadar faydalanabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. O konuda hiç e, kimse çekinmesin. Yorumlarda zaten her yerden D M'ler de geliyor. Cevaplıyorum. Sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Lütfen bu ekran bağımlılığı kısmını aşalım arkadaşlar. Bizler algoritma kuruyoruz, çözüme gidiyoruz. Bizleri basit bir ekran kendine bağımlı tutamaz ya. İradeniz güçlü olsun. Çıkın dışarıda yürüyün ya. Bir spor herkesin, bakın lütfen sizden bir ricam var. Yazılımla uğraşan herkesin bir sportif aktivitesi olsun. Bakın büyük şirketler bunu yapıyor. İsim, isim vereyim ya, ne olacak? Geçin bir Turkcell'e. Turkcell Maltepe Plaza'da çalışın. Orada genç yetenek başvurularında adamlar tanıtımda bile gösteriyor. Kendilerine ait spor salonları var. O çalışanlar evet bütün gün bilgisayar başında oturmalarını istemiyorlar. Onlar bile sosyal olsun, spor yapsınlar. Bazı firmalarda iş başvurusunda adam diyor ki spor destek paketi var. Yani senin spor salonunun ücretini bile karşılıyor. Hem de uzaktan çalışıyorsun bak. Uzaktan çalışıyorsun, üstüne senin McFit üyeliğini karşılıyor adam ya. Daha ne olsun? Yani gerçekten başarılı insan bir yandan da spora da vakit ayıran insandır. Çünkü beynimiz o zaman çok iyi çalışıyor. Spor yapıyorsun, daha çok oksijen alıyorsun. Tamam mı? Raised button kullanmak yerine ne yapıyorsun? Elevated button kullanıyorsun. Mesela Flutter'da arayüz tasarlarken. <laughs> Yani kesinlikle faydasını görüyorsunuz. O yüzden bilgisayarla uğraşanların mutlaka bir sporu da olsun. Bütün gün yoksa burada biz oturursak zaten obez oluruz arkadaşlar. Zaten hareketli bir meslek değil.
Sabır isteyen, bütün gün seni böyle masaya kilitleyen bir meslek. O yüzden bir sportif aktivitemiz olacak. Ekran bağımlılığımız asla olmayacak. Şu anda ben telefonu, tableti kullanmak istemiyorum dediğinde keseceksin olayı. Sınava hazırlananlar, sizin için önceliğiniz sorulardaki, sınavlardaki başarınız. Sizi oyalayacak hiçbir şeye izin vermeyin. İş hayatındakiler, sizler de aynı şekilde bir sportif aktiviteniz olsun arkadaşlar. Benim bu ekran bağımlılığıyla ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Yani dediğim gibi bu sefer beni bilgisayarla dinleyin, ben ne dersem siz de yazın demedim. Çünkü bu seferki bir sohbet havasındaydı. Videomuzda e, sona geldik. Videomuzu bitiriyoruz. Yani burada ben bitirdim videomuzu. Yani dışarıda bir dünya var arkadaşlar. Çiçekler bile güneşe doğru yöneliyor. Bakıyorum bazısı bütün gün odasında bilgisayar oynuyor. Neymiş? P U B G'de en iyi olacakmış. Bir gün çık balkondan bağır, ben P U B G'de en iyisiyim de, bir kişi seni ciddiye almayacak. <laughs> Çünkü <laughs> bu bir başarı değil. Şimdi beğenmeyi, <laughs> abone olmayı. Arkadaşlar şunu istiyorum, böyle etrafınızda internet bağımlısı, ekran bağımlısı vesaire olabilir. Sıkılmayacakları bir şekilde örnekler vererek <laughs> anlatmaya çalıştım. Çalıştım diyorum, bak iddialı değilim, çalıştım diyorum. Onlarla paylaşırsanız en azından birkaç kişiye daha ulaşmış oluruz. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın.